Selamünaleyküm dostlar. Geçtiğimiz günlerde Müslümanların İslam aleminin kendisine çok değer verdiği bir zatı Allah'ın huzuruna uğurladık. Seyyid Abdülbaki el Hüseyni Hazretleri. Bu zatın çok mühim bir özelliği vardı. Bu özelliğine, kerametine onu tanıyan ve tanımayan birçok insan şahit olmuştur. Tanıyan ve tanımayan diyorum çünkü tanıyanlar zaten nasıl birisi olduğunu biliyorlar. Tanımayanlar, yani hayatında bu zatı hiç görmemiş insanlardan da bu kerametini görenler var. Nedir bu kerametler? Bunu çok kişiden, yaşayanlardan dinledim. Adamın tarikatla, cemaatle, hatta namazla, niyazla alakası yok. Günah bataklığında debeleniyor. Sonra bir rüya görüyor. Rüyasında işte beyaz sakallı, sarıklı birisi onu çağırıyor. Gel diyor. Neredesin diyor. Seni bekliyoruz diyor. Çeşit çeşit rüyalar. Tabi böyle bir durumu daha önce hiç yaşamamış. Bir araştırıyor, bakıyor ki menzildeki vefat eden Abdülbaki Hazretleri. Bu hali yaşayan yüzlerce, binlerce kişi var. Bakın burası can alıcı nokta. O gününü gecesini günahla karartan adam menzile bir gidiyor. O zatı bir görüyor. Konuşmak, muhabbet yok. Sohbet, vaaz da yok. Sadece görüyor. Hiç abartısız. Tövbe ediyor. Bütün günahları terk ediyor ve bakıyorsun gözünü yerden kaldırmıyor. Çıplak, haram görmemek için gözünü kaldırmıyor. Bu mübareğe sallayan ilahiyatçı, mealci, tekfirci, bilmem neler. Siz Müslümandan adamı ateist yapıyorsunuz. Kaç kişinin hidayetine vesile olmuşsunuz? Kaç kişiyi namaza başlatmışsınız? Bu kişi hiç konuşmadan, bir şey anlatmadan rüyadan çağırıyor ve adamı günah kuyusundan çıkartıp samimi bir Müslüman haline getiriyor. Ya tabii ki bu arka planda Allah'ın bir lütfudur. Veliyullah'ı bu hidayete vesile eden Allah'tır. Onlar bir vesiledir. Bunu hep söylüyoruz. Ama vesilenin büyüklüğüne bakın ki rüyadan çağırıyor, bir görmeyle eski hayatını bütünüyle terk ediyor. Bu basit bir şey mi? Yine aynı şekilde oraya gidenler kimsede görmedikleri bir heybet gördüklerini itiraf ediyorlar. Bunu söyleyenler dışarıdan gelen insanlar, mürit değil. Hatta ilahiyatçı, imam, öğretmen, akademisyen birçok insan. İşte değerli arkadaşlar, bu nedir? O zata verilen bir tecellidir. Dediğim gibi aslında Allah'ın bir lütfudur. Adam bir kere görüyor, iki hafta namazını aksatmıyor. Harama bakmıyor.
Sonra sonra kendini muhafaza etmezse tabii eski haline dönüyor. Kimisi diyor ki orada cinlendiriyorlar. O yüzden böyle etkileniyor, çok da bağlanıyor. İyi de cinler adamı namaza götürmez, haramdan korumaz. Müslüman cinler böyle musallat olmaz. Kafir cinler musallat olur. Onlar da iyiliğe değil, kötülüğe sevk eder. Yani cinlendirecek olsalar oradan çıkan kişi namaza değil günaha başlar. E, tam tersi oluyor. Dolayısıyla böyle iddialar çok saçmadır. Sen inkar edebilirsin ama yaşayan çok. E hadi izah et. Onu hiç görmemiş, tanımamış bir insan rüyasında görüyor ve kendisini çağırıyor. Hadi izah edin bunu. Mesela hoşuna giden bir artistin on tane filmini izliyorsun. Onu çok seviyorsun. Onun gibi giyiniyorsun. Onu düşünüyorsun. Konuşunca muhabbetin o oluyor. Kaç kere rüyanda görüyorsun? Hani rüyanda göreceksin de seni çağıracak. Gel diyecek. Seninle buluşacak. Gören vardır ama bilinçaltı çok nadir. Hani böyle birini rüyanda görmen normal. Bilinçaltı dersin. E bu zatı hayatı boyunca görmemiş, haberi yok ve alakası da yok. Rüyasında görüyor, yanına gidiyor ve eski hayatını bırakıp tövbe ediyor. Hadi bunu taptığın o bilimle izah et bakalım. Yani kardeşlerim, çok büyük bir zat bu fani dünyadan göçtü. Mahmud Efendi Hazretleri aynı şekilde göçtü. Kemalat kayboluyor. Dünyada fitneler çoğalıyor. Fitne merkezleri yoğun çalışıyor. Onların himmeti çok yüksek. Şeytani güçler dünya üzerindeki etkilerini artırıyor. Bu Allah dostlarına karşı yürütülen Kemalist, mealist ve selefist iftira kampanyaları da bu şeytani düzenin bir dayatması. İnsanları Allah'ın yollarından alıkoymak için tüm güçleriyle çalışıyorlar. Müslümanlar uyanık olmalı ve Allah'ın dostlarına kalbinde zerre kadar buğza yer vermemelidir. Ey Müslümanlar, sosyal medyanın gazına gelmeyin.